Uyarı: Paylaştığımız şeyler yalnızca genel bilgilendirmedir. Teşhis ya da tedavi rehberi değildir. Sağlığınızla ilgili en doğru değerlendirme ve yönlendirme için doktor kontrolü şarttır. Bamyanın erkeklere faydaları nelerdir? Bamya, erkek sağlığı için oldukça faydalı bir sebze olup besin değeri yüksektir. Lif, C vitamini, folat ve antioksidanlar açısından zengindir. Sindirim sağlığından cinsel performansa kadar erkeklerde birçok alanda destek sağlar. İlk olarak bamya sindirim sistemine faydalıdır. Yüksek lif içeriği bağırsak hareketlerini düzenler ve kabızlığı önler. Müsilaj içeriği bağırsakları yatıştırarak sindirim sağlığını iyileştirir. İkinci olarak bamya kalp sağlığını korur. Lif, kötü kolesterol seviyelerini düşürerek damar tıkanıklığını azaltır. Potasyum, kan basıncını dengeleyerek kalp damar hastalıkları riskini düşürür. Üçüncü olarak bamya bağışıklık sistemini güçlendirir. C vitamini enfeksiyonlara karşı vücudun direncini artırır. Antioksidanlar serbest radikallerle savaşarak hücre hasarını önler. Dördüncü olarak bamya cinsel sağlığı destekler. Folat ve magnezyum kan dolaşımını iyileştirerek erektil disfonksiyon yani iktidarsızlık riskini azaltabilir. Çinko testosteron üretimini destekleyerek libidoyu artırabilir. Son olarak bamya kan şekeri kontrolüne yardımcı olur. Lif ve düşük glisemik indeksi kan şekerinde ani yükselmeleri önler. Bu, diyabet riski taşıyan erkekler için faydalıdır. Teşekkürler.